Evet arkadaşlar, bugün tuğlalarla yaptığımız testin benzerini yüksek mineralli, yani tuğla kadar mineralli olan doğal toprakta yapmak için buraya geldik. Burada toprak balansı ortalama 88-89 veriyor, 90 veriyor bazı yerde Deus. Bizim kullandığımız tuğlalarda yaklaşık 80 üzeri bir balansa sahipti. Yani yüksek mineralli bir balans gerektiriyordu. Burada 18 santim bir çukur var. Bütün cihazları deneyeceğim için ölçmeye bile gerek duymadan buraya koyuyorum. 18 santim üzerini kapatıyorum. Toprak çok yumuşak, un gibi dağılıyor fakat çok yüksek mineralli. Bu mesafelerden cihazlar bunları zor alıyor. Bu boyutta bir metali cihazlar zor alıyor. Şu kazmayı şuraya atayım. Cihazların değersiz sesini duymak için, değersiz verdiği sesi duymak için onu kullanacağız. Şöyle ezelim. Dümdüz oldu. Harika bir test yeri. Şimdi R4 ile başlayacağım. R4 zaten çıkmış. Biraz hassasiyetini yükselteyim. Şöyle balans. Burada toprağa ses vermiyor. Biraz daha düşüreyim. Hala vermiyor. Biraz fazla yüksek ayarlamışım. Düşürüyorum. Herhangi bir ses yok. Tik tik yapmaya başladı. Yeterli balans. 18 santimde olan bizim tuğlaların biraz daha derini. Daha yükseği daha doğrusu. O da 17 filandı. Tabi burada bir toprak etkisi devam ediyor mineralli olarak. Kazmaya değersiz sesini duyuyorsunuz. Süper ses vermiyor. R4 böyle bir ses verdi. Burada arkadaşlar Deus alacağım. Deus'lu ayarlarımız var. Her zamanki gibi bitmeyen ayarlar. Deus açıyorum. Bir sürü bir şey ayarlayacağız şimdi.
Şimdi menüden hemen bu ayırımı 4.2'ye indirelim. Uzman 2 ton. Hassasiyet 95 kalsın. 99 çok diyen var. Ondan algılamıyor diyorlar. Frekansı bir dakika kaça çıkarttı? 17.2 uzman bu şekilde arkadaşlar. Daha net görmeniz için şöyle yapayım. Demir sesi 3'te, tepkime 2, uzmanı -1, susturucu. İşitsel yanıt 4, uzman 1. Filtre, herhangi bir filtremiz yok. Uzmanına bakalım. Ayırım 4.2. Şimdi balans yapacağız cihaza. Pompalama yöntemi var. Pompalayalım. Diğer taraftan çeyrek altını koyduğumuz yeri de görürsünüz. Şöyle biraz pompalayalım burada. 87 verdi. Cihaz ekranda gösteriyor. Ben bunu 88'e çıkarıyorum. Az önce 88 vermişti. Geri geliyorum. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Şimdi geliyorum, sallıyorum. Herhangi bir ses vermedi. Ayırım 4.2'de kazmaya değerli verecek gibi ses veriyor. Değerli olarak ses veriyor Deus. Şu tarafa geliyorum. Burada herhangi bir metal yok. Tık tık, aynı R4. Aynı R4 gibi kırıyor. Bu cihazların R4 ile bu cihazın performansı arkadaş mineralde vesaire aynı. Biz bunu zaten Deus'a göre çalışarak geliştirdik. Deus ne yapabiliyorsa R4'te onu yapabiliyor. Mineralli ortamda performans olarak, derinlik olarak onu yapabiliyor arkadaşlar. Deus'ta şöyle biraz dibinden sallayayım. Çok toprağa sürüdüğümüz zaman evet, tık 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 kırıyor. Yani burada 87-88 mineralin olduğu yerde cihazlar doğru dürüst çalışmıyor arkadaşlar. Normalde 18 santim bir derinlik var. Bu 18 santim. Ben bunu 20 küsür kazdım. Hiçbiri algılamadı. 18 santim indirince bir miktar kırık da olsa ses vermeye başladılar ama tabii ki doğal ortamda bunu buradan almak mümkün değil. Sadece Cihazların sınırlarını gösteriyorum. Mesela Deus Balance 90 falan olsa bunu buradan da almayacak Deus. Bizimki de almayacak tabii ki. R4 de almayacak. Yani Deus'la R4'ün mineralli topraktaki performansı, hızı benzer. Dediğim gibi bununla çalışarak biz bu cihazı ürettik.